Merhabalar, ben Ümit Kurşun. Çok yakında Kanal S ekranlarında Ümit Kurşun Show başlıyor. Her şeyden biraz ama herkesin kendinden çok şey bulacağı, müzik ve eğlenceye doyacağınız harika bir program ile geliyoruz. Bu zamana kadar yapmış olduğumuz programlarda benden ve konuklarımdan şarkılar dinlediniz. Bu sefer sizlere bir sürprizimiz var. Sesine ve yeteneğine güvenenler artık bu ekranlardan sesinizi duyurabileceksiniz. Yapmanız gereken ekranda görmüş olduğunuz sosyal medya hesaplarından ve mail adreslerimizden bizlere çekmiş olduğunuz videoları gönderin. Ümit Kurşun Show programına katılma fırsatını yakalayın. Ümit Kurşun Show çok yakında Samsun'un tek uydu kanalı Kanal S ekranlarında. Yaslanın koltuğunuza, ailenizle beraber siz de katılın bu eğlenceye.